Merhaba Özcan Bey.
Merhaba.
Sizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Ee, ben adım Özcan Kıyıcı, Sivas doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, aslında e, kendimi emekli olarak saymıyorum. Normalde emekliyimdir ama normalde hayat devam eden e, profesyonel bir yazar olarak kendimi görüyorum. Yaptığım şey yazmaktır. Uzun, çok uzun zamandan beri yazıyorum. İnsanı yazmayı seviyorum. İnsanın duygularını yazmayı seviyorum. İnsanın iç dünyasındaki oluşumları, değişik, değişiklikleri yazmayı seviyorum. Bu yüzden şimdilik sadece üç tane kitabım var. Yürek Yangınları, Tutsak Yürekler ve Duyguların Renkleri. Ama bu rakam zaman içinde dörde beşe çıkacağını şimdiden biliyorum. Ee, yazmak benim için büyük sadece bir hobi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. İnsanları irdelemeyi, insanları incelemeyi seviyorum. Bu, e, özelliği olan insanları öykülerimde tanıtmayı seviyorum. Şimdilik e, bu şekilde. E,
Peki bir yazar olarak fuarda bulunmak nasıl bir duygu?
ben e, çok uzun zamandan beri e, fuarı dolaşmayı çok sevmiştim. Hep fuarın iç kısmında koridorlarını dolaşmayı çok sevmişimdir. Ve oradaki şey, standın arkasında olan insanlara da her zaman imrenmişimdir. Şimdilerde fuarın e, standın arka tarafındayım. Ve burada bulunmak e, çok büyük bir keyif. Hem okuyucu olarak hem de bir yazar olarak burada bulunmak çok büyük bir keyif benim için. E, ve üstelik de yazar dostlarla beraber olmak harikulade bir duygu. O yüzden çok keyifli, çok mutluyum şu anda burada olmaktan.